Ulan iyi oldu be. Ömrümde müze görmüş oldum.
Tamam kayınvalideciğim. Gelmişken seni burada bırakırız. Sen müzelik kadınsın zaten.
Patlatacağım kafana tokmağı Sabri. Dua et bu kadar insanın arasındayız.
Bakın bakın, müzik aletlerinin tarihçesi.
Aa, Müzeyyen Senar'ın maketi değil mi bu ya?
Ne maketi lan? Çıkarın beni buradan. Alo, kime diyorum? Çıkarın beni buradan.
Eyvah Gültekin Hoca.
Zeki. La hani sen ben rahatsızım diye müze gezisine gelmediydin?
Vallahi hastayım hocam.
Salağa bak. Okul gezisine gitmemek için hastayım numarası yapıp bizimle müzeye gelmiş.
Ben boşuna mı diyorum oğlumuz tam bir gerizekalı diye.
Hop hop hop. Sadece ben oğluma gerizekalı diyebilirim.
De bakayım.
Ulan gerizekalı.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Oy babası mal oğlu ondan mal arkadaş.
Uluçali Reis denizaltısı 1944 yapımıdır. 1978'de Türk donanmasına geçince bu adı almıştır. Ha bu görmüş olduğunuz boruya da periskop denir. Periskop aşağı, periskop yukarı. Periskop aşağı, periskop yukarı diyerek kullanılır.
Ne yapıyorsun oğlum? Zeki.
Deniz altında kaç saniye nefesini tutabiliyor onu deniyor salak.
Bayağı salak bu çocuk Yıldız. Hamileyken kömür falan mı yedin sen?
Oh, 2 dakika. Oh.
Çocuğum karıştırmayın oraya burayı. Milyonluk aletler bunlar. Hadi bakayım hadi hadi. Hadi çıkıyoruz artık. Doğru servislere.
Aa, bu tuş ne işe yarıyor acaba?
Ay Sabri kurcalamasana.
Ya merak etme Yıldız. Makine mühendisliğini 90 puanla kaçırmıştım ben.
Yıldız makine mühendisliği mi yoksa Yıldız virgül makine mühendisliği mi? <laughs>
Bırak ellesin salak. Kaç yıllık denizaltı. Sanki çalışıyor da.
Sallanıyorum.
Ay bu neydi?
Ulan ne oluyor burada? Neye bastınız hamsi kafalılar?
Bu yaptı. Yaşlı kadın bozdu.
Cenabet Sabri. Elin dursa kıçın oynuyor. Yine ne bok yedin?
Kaptan durdurabilecek misin?
Ula ben ömrümde denizaltı kullanmadım ki. Şimdi de tuşlara öyle rastgele basayım.
Bak rastgele basma. Tekme yumruk tekme sonra da yağım da yap.
Yok öyle de olmadı. Böyle de çalışmayın.
Ver ben geçeyim ya. Tek jetonla bitireyim.
Atın beni denizlere. Yalan.
Vallahi kendisi istedi. Bağırıp duruyordu.
E iyilik yap, denize at.
We all live in a yellow submarine. Yellow submarine. Yellow submarine. We all live in a yellow submarine. Yellow submarine. Yellow submarine. Bırakın beni! Denize işemek suç mu lan? Sıçarım bak buraya!
Vay canına. Baya baya denizin dibindeyiz ya.
Kaptan, al mamaya sürttük.
Ula koy götüne, zaten bir türlü bitmeyi.
Ulan öğrenciler nerede? Vallahi veliler koçumdan kan alır.
Aa, Gültekin Bey, siz de mi buradasınız?
Maalesef dünyanın en gerizekalı ailesiyle sıkıştım bu deniz altında.
Ha, nerede o aile, göster de tanışalım. Heh, gerizekalılar.
Ya nereye gidiyoruz, bir kişi de merak etmiyor mu?
Vallahi bu meredi kontrol edemiyorum ki. Otomatik pilot götürüyor herhalde.
He vallahi asıl parayı onlar götürüyor. Otomatik pilot olmak varmış.
Ah, ay nefes alamıyorum. Ay, ay bende araknofobiya var. Ay, ay, ay sıkıştım ay.
Araknofobiya örümcek korkusu demek baba.
E, o da var bende. Bak örümcek var burada işte.
Benim elim olan salak.
Ay, ay hepimiz öleceğiz burada. Ay, ay kurtulamayacağız. Ay, ay öleceğiz hepimiz ay. Ay.
Sabri Bey kendinize gelin. Metanetli olun.
İnternet falan alamam ben. Ay, ay bana bir şeyler oluyor. Ay eriyorum galiba.
Ay Sabri sakin ol. Yine bayılıp altına işeyeceksin.
Ay bir camma mı açın ya? Ay çok havasız burası. Ay, ay gözüm kararıyor.
Baba, baba.
Sabri iyi misin? Duyuyor musun beni?
Aa, altına işiyor vallahi. <laughs> Mal.
Ay, ay çok saçma bir kabus gördüm. Fırat Aydınus, Emre Kongar ve Yıldız Tilbe ile bir deniz altında kapana kısılmıştık. Emre Kongar şokelle diye bağırıyordu. Yıldız Tilbe de susun biraz söz yazıyorum burada diyordu. Fırat Aydınus da sürekli olarak penaltı noktasını gösteriyordu. Of ne kadar saçmaymış lan. Penaltıyla hiç alakası yok.
Vallahi iyi uyudun ha Sabri Bey. 3 gün oldu neredeyse.
Hala kurtarmaya gelmediler mi bizi ya?
Kimse nerede olduğumuzu bilmiyor ki. Telsizler çalışmayı. Otomatik pilotun da ne bok yediği belli değil. Herhalde bizi hafızasındaki en son varış noktasına götürecek.
Ya anneanne ya, sabahtan beri patates doğruyorum, yetmedi mi?
Çok konuşma zilli. Demin zaten patates kafayı doğramışsın yanlışlıkla.
Çok acıyor.
Bu kadar erzağı nereden buldunuz be?
Müzede çalışırken denizaltıda yatıp kalkaydım. Hepsi benim yani anlayacağım. Ha bir tek bu benim değil bak. Nereden geldiyse bu da Allah Allah. Kim koydu ki bunu buraya?
Ah, çaydanlık da varmış be. Bu kullanılır mı acaba?
Çaydanlık değil la. Onun bir adı var. Cook Plus Çaycı. Ben ona Yadigar diyorum, o ayrı. Yadigar bütün maceralarımda hep yanımda oldu benim. Moby Dick'i yakalarken benimleydi. Kayıp balık Nemo'yu bulduğumda da o vardı yanımda. Paslanmaz çelik ya, denizin altında üstünde bana mısın demezdi. Hiç unutmam. Deniz kızlarıyla Yadigar sayesinde tanışmıştım. Ah, ne güzel karılardı bir onlar. Derya. İsmi Derya'ydı. Derya. Derya.
Lan gerizeki. Bak balinaları görüyor musun? Ne kadar da büyükler, ayı gibi lan.
Gök balinalar dünyanın en büyük hayvanlarıdır. Bakın şimdi de birbirlerine kur yapaylar.
Bakın bakın dinleyin. Sesli telsize kadar geliyor.
Tabi tabi 180 desibele kadar çıkıyor bunların sesleri.
Hadi kız hadi ya, hadi ya. Kimse yok vallahi. Kaç gündür deniz altındayız ya. Basınçtan mıdır nedir? Libidom tavan yaptı. Hadi be.
Erkek balina bayağı azmış belli baksana.
Ay saçmalama ya. Buradan kurtulmaya çalışıyoruz. Sen ne diyorsun hala? Hadi git. Şimdi olmaz. Akşama bakarız.
Kız da az bu değil ha. Gösterip vermeyenlerden.
Ula salak salak konuşmayın. Balinalar böyle mi konuşur hiç?
Ne halin varsa görme kadın. Ben gidiyorum.
Bak bak görüyor musun? Herif atarlandı. S**kerim kuruyanı dedi çekti gitti.
Yap ama be.
<laughs> Sabri Bey balinaların muhabbetini kaçırdın lan.
Ay sıçayım balinana da sana da.
Ulan ne dedim ben? Herif yedirdi gitti iyi mi?
Ah, ölüyorum. Ay çok havasız.
Ay, ay bu sefer hakikaten nefes alamıyorum ha.
Denizaltının şnorkel yapması lazım. Ama otomatik pilot yüzünden mümkün olmay. Allah'ım.
Ya burada bir şnorkel var ama olmaz mı bununla?
Öyle şnorkel değil ola. Denizaltının yüzeye çıkıp hava değişimi yapmasına şnorkel denir. Nefes alamıyorum. Hava içimde kalay. Nefesim çıkmay.
Ay askerde bana hava değişimi vermişlerdi. Öyle bir şey mi ki?
Oksijen yetersizliğinden kafan hiç çalışmay Sabri. Normalde de kafan hep böyle mi?
Ay ben hiç iyi değilim. Bir şeyler yap Sabri.
Bu bizi bir süre idare eder herhalde.
Ha siktir. Götüne periskop girsine mi Sabri?
Ula Sabri ne yaptın? Son oksijeni de metan gazı haline getirdin.
Ulan size de iyilik yaramıyor ha. Ben sustum tamam. Ağzımı açarsam bir daha iki olsun.
Uy Sabri Bey ilk kez haklı.
Nasıl ya? Biz de mi salacağız?
Hayır ula öyle demedik levrek suratlı. Herkes susacak konuşmayacak. Böylece oksijen tasarrufu sağlayacak. Anlaşıldı mı? Sayıyorum. 1, 2, 3. Tıp.
Evden çıkmadan kombiyi kıstın mıydı? Ha?
Yok anne. Karşı komşu Tosun'a bakıyor ya bizde.
Ya sussanıza Dürdane Hanım.
Ay, ay, tamam tamam sustum.
Ay sıçacağım kombinize, aspiratörünüze.
Oh, dizlerim çok ağrıyor 2 gündür. Varislerden mi anlamadım?
Öldürecek misin bizi Dürdane Hanım?
Karı milleti ne zaman sustu ki?
Ne diyorum lan değişik, ağzını topla.
Yani şimdi hanımefendi ben size demedim mi?
Ulan kimi kandırıyorsun kulle? Senin sıfatına başlarım ha.
Ya anne Allah aşkına sakin olur musun?
Olamam kızım olamam. Bu götten bacaklıya karşı sakin olamam.
Tıslattın mı lan?
Zeki yaptı Zeki.
Sabri.
<laughs> Ula ne oldu? Temiz hava ula bu. Vallahi temiz hava. Ula nereye geldik biz? Ömrü hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Uşaklar kalkın ula. Ula kalkın, kurtulduk.
Allah, Hasankeyf değil mi lan burası?
Oh, yok be Sabri, daha baraj yapmadılar oraya.
Amanın, yoksa burası Atlantis mi lan?
Oh, Atlantis ne be?
Öğretmen eksikliğinden felsefe dersine girmiştim zamanında. Oradaki kitaplarda görmüştüm. Platon'un söylediğine göre sular altında kalan bir uygarlık Atlantis. Aynen bizim Hasankeyf gibi.
Sen Platon'un dediğine ne bakıyorsun be? O artık gezegen bile değil.
Plüton o Sabri Bey.
Köpek mi?
E a**ına koyayım köpek.
Ya geri dönelim. Burayı hiç sevmedim ben.
Otomatik pilotun bizi getirdiği rota burası. Denizaltıyı Marmara açıklarında bulduklarında içinde hiçbir mürettebatı yokmuş. Belki de...
Belki de bütün mürettebat buradadır.
Kimin heykelidir la bu? Bunun taşında Platon yazayı.
Bakın bir şey var orada, kaçıyor.
Yürüyün ula, belki bize yardım edecek birileri vardır.
Kaptan, buralar tehlikeli olmasın. Öyle hoppadanak gidiyor ama götümüzü kesmesinler.
Ula başka ne yapacağız burada? Denizaltı çalışmayı, kafamız çalışmayı, elbet yürüyecek.
Koşun koşun, bir şey var burada.
Ulan yavaş evladım, dursanıza.
Koşun koşun koşun. Dürdane arkada kalsın da öçler yesin onu. <laughs>